Üç kişi geliyor.
Alper, Albay Yakup, nöbet devral.
Üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alper. Pusat kuşan, yol avlan.